Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe biliyorsunuz AEK Larnaka galibiyetiyle kapattığı Avrupa haftası sonrası lige dönüyor ve ne zaman dönüyor? Pazartesi günü, yani yarın Ankara'da Ankaragücü deplasmanında Sarı Lacivertler saat 16.30'da Sabiha Gökçen'den özel uçakla Ankara'ya uçacak. Uçacak diyorum çünkü şu an saat 4'ü çeyrek geçiyor ve 15 dakika sonra uçak. Yani siz videoyu izlediğinizde muhtemelen uçmuş olacak. Ve seyahat başlamış olacak. Kadroyla alakalı birçok merak edilen konu var. Onlarla ilgili <clears throat> bir içerik hazırladım. İçeriği beğenirseniz söylememe gerek yok. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki aboneliklerinizi bekliyoruz. Benle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümüne bekliyoruz. Merak ettiğiniz, bilgi almak istediğiniz konular varsa da yine yorum bölümüne bekliyoruz. Şimdi Ankaragücü maçından önce bu sabah gördüm. Birkaç Fenerbahçeli gazeteci arkadaşımla tweet atmış konuyla alakalı. İsak Vural mevzu var. Yani şöyle bir spekülasyon var İsak Vural'la alakalı. İşte boyu çok uzuyor. Beklenenden çok uzuyor. O yüzden artık futbolcu olamayacak. Efendim ağrıları var. Antrenman yapamıyor bu yüzden. İşte kariyerini etkileyecek falan gibi yorumlar var. Açıkçası ben de yani konuyla alakalı çok bilgi sahibi olmadığım için biraz araştırdım. Araştırmamın sonucunda şu bilgilere ulaştım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, İsak Vural biliyorsunuz Fenerbahçe transfer oldu. Geçen sezon bir imza töreni de yapıldı hatta. İşte Arda'nın bulunduğu vesaire. 15 yaşındaydı daha. Yani 15 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Bu çocuk kariyerini futbolcu olmak üzerine planlamış. Babası daha önce anlattığım iyi bir Fenerbahçe taraftarı olan, İsveç'te yaşayan, ailece İsveç'te yaşayan bir aile. Ve şöyle söyleyeyim, yani çok planlı, işte bayağı büyük takımların takibinde olmasına rağmen Fenerbahçe'yi tercih eden, bunun sebebi de işte daha önce de söyledim, çocukluğumda Fenerbahçeli olması, ailesinin Fenerbahçeli olması gibi sebepler. Fakat yani şimdi büyüme hormonlarıyla alakalı işte problem yaşıyor. Bu yüzden geleceğe olumsuz etkilenecek gibi iddialar açıkçası benim araştırdığım kadarıyla en azından öyle söyleyeyim, çok gerçeği yansıtmıyor. Şimdi bir kere 16 yaşında şu anda bu çocuk ve 16 yaşındaki bir oyuncunun, bir gencin boyunun uzaması kadar doğal bir şey yok. Ve bununla birlikte yani hepimiz genç olduk. Hepimiz işte gelişme çağını geçtik. O dönemde insanların boyu uzadıkça ağrıları olabiliyor. İşte bunlar da hormonal ağrılar, yani boy uzamasıyla alakalı yaşayabileceğiniz klasik her insanın başına gelen ağrılar. Hani bu mantıktan yola çıkarsak <laughs> Açıkçası hiçbir o futbolcu futbolcu olamazdı yani. Çok ilginç bir çıkarım. Bir de boyuyla alakalı. Yani boyu çok uzarsa futbolcu olamaz filan. Ya İsak o kadar yetenekli bir çocuk ki hani boyu 2 metre bile olsa, ki öyle bir şey yok. Hani 2 metre olacak diye bir şey yok. Şu anda 1.85 boyunda bir civarında bir boyu var. Hani maksimum 2-3 santim daha uzaması bekleniyor. İsak'ın futbolculuğuyla alakalı, futbolcu olabilmesiyle alakalı hani böyle bir engel yok önünde ve yetenek olarak da bence zaten uluslararası anlamda, fizik olarak da, boy olarak da uluslararası standartlarda, hatta A+ seviyesinde işte birçok önemli takımın dikkatini çekmiş bir oyuncu ki şu anda Fenerbahçe A takımıyla antrenmanları çıkıyor. Bak altyapısına demiyorum. A takımıyla antrenmanları çıkıyor ve belki bir sezon, belki daha yakın, belki bir sezondan daha fazla A takımda şans bulmaya da başlayacak. İsak'ın bir gelişim süreci bu. Yani kesinlikle böyle bir işte futbolcu olamayacak artık falan öyle bir durum yok. Yani buradan ailesi falan da çok üzülmüş. Onu belirtelim. Hani çok da merak edeni var, çok da seveni var genç bir oyuncu olması dolayısıyla. Kısacası durum bu. İsak'la alakalı olumsuz bir gelişme yok. En çok merak edilen tabii soru Emre Mor nerede? Ankaragücü kafilesi açıklandı biliyorsunuz az önce. Emre Mor ayak bileğindeki burkulma dolayısıyla Ankaragücü maçında forma giyemeyecek. Bu yüzden de Ankara'ya götürülmedi. Bu bir. İki, Miha Zajc nerede? Miha Zajc şu an itibariyle halen takımdan ayrı olarak çalışmalarını sürdürüyor. Mevcut adale aralarının etkisi henüz geçmiş değil. Saha çalışması yapıyor ancak takıma katılamadı. Bu nedenle yine Ankara deplasmanında olmayacak bir başka isim. Hafta içerisinde çektiğim videolarda Joshua King ve Luan Peres'in <clears throat> Ankaragücü maçına yetişme ihtimalinin bulunduğunu söylemiştim ama onların sakatlık süreciyle alakalı da henüz şu anda takıma katılacak seviyede pozitif bir gelişme gözlemlenmedi. Ve bu yüzden onlar da Ankara'da olmayacaklar. Joshua King ile alakalı şunu söyleyebilirim. Başakşehir maçına yetişmesi planlanıyor, amaçlanıyor, hedefleniyor. Tabii ki bu dediğim gibi tedavi süreci, tedavi sonrası dönüş süreci her şey değişebilir ama cumartesi günü. Bu arada bir önceki videoda cuma demişim Başakşehir maçına. Kusura bakmayın, cumartesi. Yani günler karıştı. Çok yoğun fikstür olunca biz de karıştırabiliyoruz. Joshua King'in hedefi Başakşehir maçı. Luan ve Arao ve tabii ki Mert Hakan da aynı şekilde daha uzun bir süre Takımda olmayacaklar arkadaşlar. Onun dışında notlarıma bakıyorum. Baktıkça da aklıma sürekli şey takılıyor. İşte dün Galatasaray yenildi. Bugün Beşiktaş-Trabzon maçı var. Konyaspor da sonuçta bir zirve adayı bir takım. Onların da bir mağlubiyet durumu söz konusu. Kendi sahalarında Gaziantep'e yenildiler. <coughs> Fenerbahçe için çok daha güzel, çok daha büyük bir hedef haline geldi Ankaragücü maçı. Bu maç kadrosuyla alakalı en başta aslında şunu söylemek lazım. Şimdi maç kadrosunu açacağım. İsimleri yanlış şey yapmayayım. Yiğit Efe, Yusuf ve Çağatay var. 22 kişilik bir kadro açıkladı Fenerbahçe Ankara'ya giderken. 3 tanesi genç oyuncu, 3 tanesi kaleci. Hem tabii ki sakat sayısının artmış olması dolayısıyla bunlar daha çok etken ama 3 tane genç oyuncu takviyeli bir kadroyla gidiliyor. Ve tabii ki yine Jesus döneminde artık alışılagelmiş bir durum olan rotasyon durumu söz konusu olacak. Fenerbahçe açısından fikstürü hep anlattım. Tekrar edeyim. Ankaragücü maçı Larnaka maçının ardından çok kritik bir eşik. Sonrasında 5 gün bir dinlenme, sonrasında yine 5 gün bir dinlenme gibi önemli bir rahatlama geliyor. İki önemli maç öncesi Başakşehir ve Rennes maçları öncesinde Fenerbahçe'nin. Bu maç o açıdan çok kritik. Yani Ankaragücü işte ligin yeni takımı, bazı sıkıntıları var vesaire. Bu maçı Fenerbahçe kazanır döner diye düşünmemek lazım. Son derece kritik bir mücadele çünkü hem Ankaragücü toparlandı. Bir kere en başta onu söyleyelim. Geçen hafta İstanbulspor'da mağlup ettiler deplasmanda. İşte Tolga Ciğerci gibi, Taylan Antalyalı gibi, Emre Kılınç gibi lig tecrübesi olan oyuncuları kadrolarına kattıkça oyunları da biraz gelişti ve öyle çok tecrübesiz, toy bir takım olmaktan çıktılar. Ve kısacası Ankaragücü oyun olarak toparlandı. Yani işte kalesinde Gökhan Akkan, milli kaleci, orta sahayı söyledik. Yani değerli bir oyuncu grubuna kavuştular. Kesinlikle kolay bir maç değil ki zaten Ankaragücü taraftarını söylemeye gerek yok. Ankaragücü taraftarı aynı zamanda Türkiye'nin en iyi tribünlerinden bir tanesi. Müthiş bir stat atmosferi yaratıyorlar. Süper Lig'e de bence o anlamda renk katıyorlar. Zorlu bir maç. O açıdan bunu belirtmem lazım. Yani çok böyle rahat, çok kolay geçecek bir maç algısı var genelde insanlarda da. Bende öyle bir durum yok açıkçası. Ben gayet zor bir mücadele olduğu kanaatindeyim. Tekrar notlarıma dönecek olursam. Yani Miha Zajc'la alakalı bazı spekülasyonlar da yapılıyor. İşte efendim Yani işte sözleşme artık ayrıldı vesaire filan. Yani tekrar ediyorum, bu kulüpten bize gelen bilgiler oyuncunun sakatlığı olması dolayısıyla A takım antrenmanlarına çıkmaması ve A takım antrenmanlarına çıkmadığı için de doğal olarak maç kadrosuna alınmıyor Miha Zajc. <clears throat> Yani bunun ötesi tamamen dedikodu oluyor arkadaşlar. Yani resmi bir bilgi olmuyor en azından. Ha, benim de duyduklarım işte sözleşmeyle alakalı vesaire var. Ama bunları dile getirmek şu an itibariyle sürece zarar verir diye düşünüyorum. İrfan Can Eğribayat da bu arada çok merak ediliyor. Kadroya döndü. İşte neden yok, neden Altay dinlendirmiyor vesaire gibi bir durum söz konusuydu. Ama İrfan Can şu anda maç kadrosunda, ben oynamasını beklemiyorum. Kadroya dönecek olursam Emre Mor'un eksikliği dolayısıyla açıkçası ben bir dörtlü bir savunma bekliyordum ama Emre Mor'un kadroda olmaması dolayısıyla üçlü savunma ihtimalinin bu maçı özelinde güçlendiğini düşünüyorum. Yine işte dinlenmesi gereken ama dinlenemeyecek oyuncular var takımda biliyorsunuz. Bununla birlikte sonuçta bir deplasman maçı risk barındırıyor. Rakibin hızlı hücum oyuncuları var. Bunları engellemek, bunların önüne geçmek adına Fenerbahçe biraz daha savunma güvenliğinde hani riske girmeden, Jesus biraz daha riske girmeden sahaya çıkacak diye düşünüyorum. Kalede Altay olacak. Yani burada bir rotasyon durumu genel olarak sizden de bana da tepkiler gelmiş. Altay'ın şeyi misin, savunucusu musun? Yani böyle bir durum yok arkadaşlar. Yani formsuzsa formsuz söylüyoruz yani. İki maç üst üste yaptırdığı penaltılarda bence Altay'ın bireysel hatası var. Bu başka bir şey. Ama genel olarak yani bir şey Altay çıksın Fenerbahçe kalesinden dedikten sonra onun yerine kimi koyalım sorusunun yanıtını bana verebiliyor musunuz? Ben onu merak ediyorum. Çünkü Altay Bayındır konusu Türkiye'nin kim ne derse desin. Evet, şu anda formsuz bir dönemi olabilir ama hem yaş olarak son derece genç hem de son derece yetenekli. Geçmişteki performanslarıyla da müthiş bir kaleci olduğunu, müthiş performansları olan bir kaleci olduğunu biliyoruz. Şimdi öyle 3-5 maç, 3-5 ay sallandı diye vazgeçilmez. Yani Muslera bile, hani diyorum Muslera kategori dışı, yani herhangi biriyle kıyaslamak o kişiye haksızlık. Ama Muslera bile kötü dönemleri oluyor. O yüzden kaleciler böyle dönemler yaşıyorlar. Ben Altay'ın en kısa sürede toparlanacağını düşünüyorum ve bu maçta da kalede Altay'ın olmasını düşünüyorum, bekliyorum. Kalede Altay dedik. Üçlü savunma Serdar Aziz ki Larnaca maçında bence çok iyiydi. Yani sadece savunma anlamında söylemiyorum bunu. İşin toplu oyununda da top ayağına geldiğinde de son derece iyi işler yaptı. Direkt dikine paslarla Larnaca orta sahasını geçmesini sağladı Fenerbahçe'nin. İyi göründü. Ve ben Serdar'ın bu maçta ilk 11'de olacağını düşünüyorum. Gustavo Henrique savunmanın göbeğinde, sol stoperde Attila Szalai. Bu ikili biliyorsunuz üzerine en çok yüklenen ikili. Özellikle Luan Peres'in sakatlanması dolayısıyla. Ancak Oynama mecburiyetindeler. Oynamaları dışında başka bir seçenek yok. Ferdi Kadıoğlu Larnaca maçında oynadı. Bu maçta da görev alacak. Onu söyleyeyim. Sağ kanat bek olarak, yani üçlünün kanat beki olarak görev alacak. İsmail Crespo. Crespo son maç dinlendi biliyorsunuz. Kulübedeydi. Bu maçta ilk 11'de olacak. İsmail Köybaşı'na gitti. İsmail Yüksek'le birlikte Miguel Crespo Fenerbahçe'nin orta ikilisini oluşturacak. Sol tarafta ben Lincoln'un artık dinlenme zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu maçta da Jesus'un bir Lincoln rotasyonu yapacağı beklentisindeyim. Bu nedenle sol tarafta Alioski'yi bekliyorum. İleri üçlü de aslında belli gibi. Yani zaten Joshua King yok. İşte Rossi ve Joao Pedro son maçta 11 oynadı. Burada da onların dinleneceği bir maç bekleyebiliriz. Batshuayi'nin herhangi bir sıkıntısı yok. İşte Larnaca maçında bir soğuk algınlığı sıkıntısı vardı ama şu anda onu atlatmış durumda ve maçta takımla birlikte Ankara'ya gidiyor. İrfan Can Kahveci zaten yine son dakikalarda süre aldı Larnaca maçında. O da dinlendirildi. İrfan, Batshuayi, Valencia gibi bir üçlü bekliyorum ön tarafta. Yani kısaca tekrarlamak gerekirse Altay kalede. Üçlü savunma Serdar, Gustavo, Szalai. Orta alan sağda Ferdi, solda Alioski. Ortada Crespo, İsmail ikilisi. İleri üçlüde de İrfan Can, Batshuayi ve Valencia gibi bir 11 bekliyorum. Yine Ankaragücü maçının ardından sizlerle beraber olacağız bu kanalda. Biliyorsunuz videolarımız artık sıklaştı. Düzenli olarak haftada 3 belki de 4 bazen video çekmeye devam ediyoruz yoğunluğa göre. Siz de aboneliğinizle bize destek olursanız çok mutlu edersiniz, çok sevindirirsiniz. Bu içeriği de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, sorularınızı yorum bölümüne yazın. Bilgi almak istediğiniz konular varsa yorum bölümüne yazın. Ve benle ilgili olumsuz olumsuz görüşlerinizi de bekliyorum yorum bölümünde. Herkese iyi akşamlar.